Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle dudağımın uçuğuna bakmayın. Burayı görmeyin sadece ama şu arkadaki güzellikleri görebilirsiniz. Evet, Münevver Hanımcığım geldi. Tabii de öyle boş gelmedi. Biz de ne yaptık? Beraber kafa kafaya verdik. Gel kız yanıma, gel gel. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar dedik ve benim takipçim, gönlü güzel bacım gelmiş ve böyle biz de seraları geziyor arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Şöyle göstereyim size. Münevver Hanımcığım gelmiş.
Çiçekler kadar gönlü güzel. İnanılmaz. Yolunuz düşerse Osmaniye mutlaka.
<laughs> Sağ ol canım benim, Allah razı olsun. Sen de öylesin canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Geldi geleli sabahtan beri hep şeyimiz, sohbetimiz, muhabbetimiz bizim çiçek.
Çiçek.
Çiçekleri gezdik, çiçek seralarını geziyor şimdi. Şöyle bakalım hangi güzellikler var.
Muhteşemler.
Hepsini gezelim, hepsini görelim inşallah beraber.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi çiçeklere geçelim. Arka kamerayı açayım. Evet, hemen şöyle ceylanlı, ceylan gözleri sardım. Ceylan gözü sardunyalar arkadaşlar. Şöyle dilim sürçtü, kusura bakmayın. Şöyle hemen yüz T L'ymiş arkadaşlar. Boyutu da çok güzel. Aslında boyutu da çok güzel, büyük. Şöyle rengarenk. Evet, bu arada kardeşimize de teşekkür ederiz. Hep Allah razı olsun, geliyorum videomuzu çekiyorum ve sizin de kargo yapıp yapmadığınızı soruyorlar. Yapmıyorsunuz değil mi? Dedim en azından bir sorayım dedim ben de. Evet, ceylan gözü sardunyalar böyle rengarenk arkadaşlar. Evet. Ay o da çok güzelmiş. Ay maşallah. O iki yüz liraymış tanesi. Evet, çok güzel. Bunlar iki yüz liraymış ama şunlar yüz liraymış. Bunların boyutu biraz daha küçük ama güzeller.
Bu aşılı.
Bence de çok güzel. Onlar hep şey kızım, yüz lira. Evet. O da güzelmiş. Ama bu kırmızılar da daha süpermiş sanki. iki yüz liraymış.
Gülay Hanım.
Evet canım. Ay işte ondan vardı. Kuruttum. Maalesef ki kurudu benim. Kurudu. Bu kırmızılar çok hoşuma gitti.
Hangileri?
Aa bunlar.
Evet evet. Bundan bende var. Sana sonra olur.
Var mı? Ay teşekkür ederim. Antoryum iki yüz elli lira.
Yetiştirir getirdim.
Değil mi kızım?
Seninki daha güzel.
Evet.
Bunlar çok güzel.
Evet, burada güller. Güller ne kadarmış? yüz elli lira. Evet. Çok ama boyutu da güzel değil mi? Bence yüz elli liraya değer yani.
Boyu da güzel. Boyu da. Çok değer.
Evet.
Boyu moyu bayağı.
Evet. Burada aranjman şey yapmışlar. Benjamin arkadaşlar iki yüz elli T L. Benjamin. Ne kadar kızım fiyatı?
iki bin beş yüz.
Ay. Kızım çiçeklerin içinde bir prenses gibi, çiçek gibi gözüküyor.
iki bin beş yüz Benjamin.
Evet, iki bin beş yüz. iki yüz elli mi dedim az önce?
iki yüz elli.
Ay pardon. Ha.
Oy, iki bin beş yüz mü?
Ay şu şey Arap petunyasına benziyor ama farklısı var bak orada. Arkadaşlar şimdi buradan tek video olmaz. Ben buradan birkaç video paylaşacağım size. Anneciğim maviş.
Mavi şu. Göstereceğim az sonra size. Burada rengarenk güller var.
Gülay Hanım ateş rengi. Bak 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 bak.
Ay süper.
Ateş rengi.
Çok güzel.
Şahane.
Evet. Efendim anneciğim. Ne kadar annem? Ay ortancaya da çok seviyorum da ortancaya şey seviyor. Serin yeri seviyor.
Saksıları falan da çok hoş ha. Bak perlit var burada.
Evet.
Perlit.
Evet.
Afrika menekşelerine koymak için.
Var var. Benim perlitim var.
Görümcem sordu da Ayşe.
Afrika menekşelerine şey de güzel oluyor.
Ne?
Varsa burada bilmiyorum. Vernikülit var ya.
Ha.
Vernikülit de çok güzel. Maden o. Vitamin veriyor çiçeklere.
Tamam.
Evet, burada dua çiçekleri var. Galatya dua çiçekleri. Burada yıldız e, kalonşo var. Efendim anneciğim.
Eğer ziraat mühendisi olursan bunlar kokuyor olur mavi.
Ka şey onlar ortanca.
Oradan mı?
Öğreneceksin anneciğim. Öğreneceksin. Bak burada mavi çiçekleri yüz T L'ymiş. Çiçeklerini bitirmiş ama çiçekli olanlar da var. Burada melek kanadı var. Küçük minyatür. Evet. Şöyle göstereyim. Ha, senin getirdiğini ben bundan zannettim.
Hı. Bu beyazı sendeki, evet hostes mi ismi?
Bu hostes. Bu hostes.
Benim getirdiğim de hostes o zaman.
Ama senin getirdiğin hostes değil. Ona neydi? Baktım ben akşam ya.
Ya.
Google'dan baktım ismine, farklıydı.
Ben onu bunun beyazı biliyorum. Onun beyazı biliyorum bunu.
Hmm. O daha kalın yapraklı ve böyle dolgun yapraklı senin getirdiğin.
Evet, daha etli yaprak.
Evet, bu hostes.
Bu da güzel. Bu da aranjmanda kullanılıyor.
Evet. Hı hı. Ha, şunları göstereyim. Bunlar maviş arkadaşlar. Çiçekli olanlar. Ay, kalonşonun rengine bakar mısınız? Çok güzel.
Bunlar yüz liraymış.
Ha.
Hı hı.
Aslında bunlar mevsimlik çiçek. Tohumdan kadife çiçekleri.
Mevsimlik çabuk geçiyor.
Hı hı. Kalonşoların fiyatı yok herhalde.
Yok.
Şunun rengi çok güzelmiş. Bak hele. Rengi harika.
Evet. Şu da güzel. Ay kırmızı da çok güzel.
Kırmızı. Ama bunlar
Sorayım mı kalonşoların fiyatını beyefendiye?
bunlar daha çok iri açacak, büyük açacak cinsi.
Bu evet. Bak bak burada yarım açmışlar var.
Evet. Farklı, kırmızıdan daha farklı açacak herhalde. Antoryumlar da bak. Antoryum
iki yüz elli.
iki yüz elli mi?
Hı.
Ha. Evet. iki yüz elli. O neydi? Manolya Gardenya mıydı?
Gardenya.
Ay çok güzel kokar o.
Ay koku koku çok güzel. Kokusu efsane.
Ay çok güzel.
Efsane koku.
Bir bakayım.
Kokla.
Ay şu ay mis gibi. Ne kadarmış?
Ay şahane bir şey bu ya.
yüz yirmi liraymış.
Ucuz. Bu bayağı.
Ay ben hiç alıp bakmadım ha bundan.
Bu İstanbul'da var ya beş yüz elli altı yüz bu.
Bilmiyorum bakımını. Bu, bu, bu peyzaj çok uygun.
İstanbul'da.
Ben genelde buna geliyorum ve ta, şeyde takipçilerime de öneriyorum.
Evet. Fiyat o çok uygun.
Geçen Fatma Hanım'ı burada bir takipçi şey yapmış.
Hmm.
Bu ne çiçeği acaba şu? Şu.
Bu şey, bu güzel kız gözü.
Ay ne kadar tatlı.
Bundan vardı bende. Bahçede kurudu mu bilmiyorum bak. Vardı.
Ay güzel kokuyor bu.
Şu, bunu bilmiyorum yalnız.
Çok güzel kokuyor.
Aa, bu çok güzel.
Nane çiçeği gibi aynı. Baksana yaprakları naneye benziyor.
Bunu bilmiyorum. Acaba ne ki?
Koklasana bir.
Aslında sorsak. Hmm, şey gibi, leylak gibi kokuyor.
Sorayım ben. Beyefendi bu çiçeğin ismi ne oluyor acaba? Ne kadar güzel kokuyor.
Evet. Ne yaptın?
Şu kaktüs var ya, şu büyükler.
Hı?
Onların tikeni var.
Yana, yalancı vanilyaymış.
Yalan, oo, yani yalancı vanilya.
Yalancı vanilya. Yine vanilya kokuyor sanki.
Bir de vanilyanın yalancısı mı varmış? Bak sen şuna. <laughs> Çok güzel ama.
Ay, koklamak istersen kokla.
Ama çeliğinden tutar gibime geliyor. Çok güzel.
Ben nereden gel koklayacağım? Sen onu kokladın mı?
Çok güzel.
Evet.
Hmm.
Gerçekten vanilya gibi kokuyor.
Evet. Kızım benim geçmiş olsun. Parmağına bak.
Acıyor.
Kaktüs dikeni batmış.
Ay canım aşkım benim ya.
Ama şey, şu büyükleri var ya, büyük tikenleri.
<laughs> Oy kuzum benim. Ay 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 açelyalara. Ay Münevver Hanımcığım, küpellere bak, küpellere.
Aa, aa.
Onlar kokuyor mu?
Bunlar kokmaz kızım, açelya. Ay şunun, şuna bakar mısın?
He, açelyalar çok güzel. Kırmızı açelya da güzel bak.
Şey ne kadar tatlısın.
Bak.
Hmm, çok güzel.
Bak şuna bak şuna.
Pembe her biri ayrı güzel anam. Her biri ayrı özel tür.
Bu beyazı.
Ama açelyalar birazcık kaprisli bir çiçek.
Evet.
Çok kaprisli.
Sıkıntı yaratıyor.
Evet. Strese çok çabuk. Ay minyatürmüş. Bak hele şuna. Küpellere.
Anne, eşki ot.
Heh.
Bu çiçeği mi o?
Bende var evet.
Eşki ot.
Çok güzel.
Katmerlisi de var Gülay Hanım bak.
Evet. Hı hı. Bunlar ne kadarmış? Orada fiyatı yazıyor.
Bakalım.
Bu arada arkadaşlar bizi buraya kadar takip ettiğiniz için yüz lira mı?
yüz. yüz gayet uygun. yüz.
Evet, çok güzelmiş.
Gayet uygun.
Kanalımıza ücretsiz oradan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün ben buradan iki tane video çıkartırım. Annem çeşme papatyası. Zamya bitkisi.
Bu da ekmiş zambiyalar.
Ben buradan aldım işte benimkini. Böyle hastaydı. Diktim, yapraklarını çoğalttım, ürettim.
Bunlar da hasta.
E sen kokla.
Evet, bunlar da bakılması lazım.
Bu da hasta.
Vitamine
Burnum sarı oldu mu?
İle tedaviye ihtiyacı var bu çiçeğin.
ihtiyacı var, evet. Hı hı.
Burnum sarı oldu mu?
Yok anne.
Polen varmış üstünde.
Evet. Yaprak güzelleri. Çilli begonyalar.
Ama e, sizin bana getirdiğinizden değil bunun cinsi.
Bununki küçük yapraklı.
Bu küçük yaprak, çiç evet çiçeği de küçük olur bunun.
Bizdeki daha büyük. Eski türlerden bizdeki.
Sizinki evet eski çocukluğumun çiçeği.
Hı hı. Evet evet. <clears throat> Bak, bak Münevver Hanımcığım. Dikensiz dikenler tacı.
Aa, Allah Allah, ben bunu ilk defa gördüm.
Evet. Dikensiz dikenler tacı. Çok güzel.
Ha, vallahi güzelmiş. Aman yerim yok bunlardan alayım ben. O şeyler de işte fulle şeyi ayırdım. İki, üç yerim var.
Hı hı.
Çiçek koyacak.
Evet.
Full begonya, e, küpeli.
Hı.
Ben eve gittiğimde sana bir canlı böyle video çekerim. Onu da seyredersin.
İnşallah.
Bunlar da ne kadar güzel, şunlara bak.
Böyle ağır ağır çeksen ben seslendiririm. Hem hatıra kalır videom benim kanalımda.
Evet evet. Ay şuna ne kadar güzel ya.
Burada var ya, daha önce mor yapraklısını gördüm ve alma dedim, pişman oldum yapraklar. Bir daha da görmedim burada.
Ha.
Gözüm onu arıyor yani, aramıyor değil.
Gelir ama daha bahar yeni başladı ya.
İnşallah. Mor yapraklı. Yaprak güzeli.
Bendeki bundan büyük. Kaç liraymış?
Bir bak bakalım.
iki yüz otuz.
Hmm, çok güzel.
Bundan. Ben seneye Allah kısmet olmazsa kargo yaparım. Sana bundan ekerim.
İnşallah.
Benimki çok. Saksıyı daladı.
Oo, inşallah canım benim.
Hı hı.
Çok severim.
Aldığımızı değmez. Burada, burada da var gardenya.
Şöyle. Evet. Çok güzel, değil mi? Koklamaya da korkuyorum.
Yok yok kokla.
Çok seviyorum da şey. Polene alerjim olabilir. Benim de var.
Yok. İki sarısı yok içinde ya.
Hmm.
Benim de. Evet.
Evet.
Vallahi uzaktan kokluyor zaten.
Aa, çok güzel kokuyor.
O da öyle diyor.
Şey, polene çiçekçiyim ama polene alerjim var. Koklamaya korkuyorum.
Aa, çok güzel kokuyor.
Ha, ay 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 çok güzelmiş, çok güzelmiş bak.
Mis gibi kokuyor.
Katmerli gül kız.
Ne kadar güzel.
Ya bundan ben kaç kere aldım da ölüyor kız.
Ölüyor mu?
Yer mi istiyor? Yer mi yani? Saksı değil de yere mi geçirmem lazım acaba?
Yok, saksıda da çok güzel yetişiyor aslında.
Ya da şey İstanbul'un kirli havasına mı gelmiyor acaba?
Olabilir, olabilir.
Burada daha oksijen dolu.
Hı hı, evet. Osmaniye'nin havası temiz ya. Gene de kalabalık şehirlere göre çok temiz.
Temiz, temiz kesinlikle.
altı yüz liraymış anneciğim o.
Ay. Hangisi? Hasta ya.
Salon palmiyesi.
Hasta.
Hmm.
O parmak.
Cam güzelleri.
Bir de bir bu çiçek alamış mantar gibi. Bak alt kökleri.
Yalnız o şey beyaz pembe şey çok hoşuma gitti. Ha. Pembe küpeli. Çok hoş.
Şu mu?
O da o da güzel. Bak şuna bak ya, ne kadar tatlı şeker.
Evet.
<laughs> Yani bu da güzel, o da güzel.
Ya bendekilerden.
Bak hele.
Bendekiler böyle iri çiçekli.
Hayır, bunlar daha güzel.
Hmm. Mini, minyatür.
Naif duruyor ama. Yani naif duruyor.
Çok mu? Evet evet.
Evet, çok naif duruyor.
Çok kibar duruyor.
Evet. Canının istediği hangisiyse alırım ben sana Gülay.
Ay canım benim, çok sağ ol kız.
Vallahi.
Senin gelmen yeterli.
Yemin ederim bak bu benim çok hoşuma gitti denemezse alayım.
Sen bir sürü çiçek getirdin sen bana canım benim.
Olsun, sen zaten çiçeklerin içinde en güzel çiçek sensin de. Mutsuz.
Sen de çiçekçiye gittiğin zaman ele boş gelmezsin diyor.
Arsızım ben. Aynı ben arsız.
<laughs>
Şu kırmızının güzelliğine bak ya.
Evet.
Aynen, sukulenta bak.
Süper. Hmm.
Şu renge bak Gülay'ım.
Fuşya, fuşya. Ay çok güzel. Süper.
Şu yavraziyi çektin mi?
Anam hepsi ayrı birbirinden güzel, bakar mısın?
Kavun içi.
Ay çok güzel,
Şahane ya.
Adı ne bunların?
çok güzel.
Adı ne bunların?
Cam güzeli.
Şahane.
Aşılı cam güzeli. Fatma Hanım almış. Kırmızıydı her. Kırmızı mıydı? Fuşya mıydı? Almış, onda var. Yaşıyor. Geçen benim komşum ne diyor biliyor musun? Gülay abla diyor, ilk defa sende gördüm orkidenin uzun yaşadığını diyor.
Tüm böyle tanıdıklarımda hiç orkide bir sene anca dayanır diyor. Sen de diyor kaç seneden beri bu orkide var hiçbir şey olmuyor sana <laughs> diyor.
Ölmüyor, uzun ömürlü orkide.
Bakmasını bildikten sonra tüm çiçekler öyle.
Bir buçuk senede orkide yetişiyor ama yıllarca on sene, on beş sene yaşayan orkideler var.
Evet, evet.
Gençleştiriyorsun, su kültürüne koyup gençleştirme yapıyorsun.
Hı hı. Evet.
O kestiğin yerden iki üç tane yavru veriyor.
Hı hı. Ortancalar kızım. Şimdi o ortancalarda
Ay.
Anne.
heh.
Tamam bak bu sefer çiçek alabilirsin ama ortanca.
Ortanca mı alayım?
Evet. Lütfen.
Ama ne kadarmış kızım? Çok pahalı olur. Bir bak bakalım fiyatına. Evet arkadaşlar, az sonra hemen oraya geçeyim.
Gülay Hanım şuradaki sardunyalar da var.
Şurada ben videomu sonlandırayım. Tekrardan başlayacağım.
Tamam.
E, çünkü vaz mı geçtin? Ne kadarmış fiyatı?
yüz yetmiş lira.
Hangisi o?
<laughs> Ortancaya diyor.
Aa,
Evet arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediniz ya arkadaşlar. Bu e, peyzajda çiçek bitmez.
ya bak şundan.
Ben ne yapacağım?
Ben bunları veya beni
Şimdi bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. İnşallah e, diğer videoya geçeceğim.
bak. Yok bende. Ben de şunun pembesinden
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada dedim ya arkadaşlar, bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz çok sevinirim.
pembesi hem gibi böyle morlu değil pembe, mavi beyaz var.
Like'larımızı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun. Evet, bir diğer bölümde tekrardan görüşelim arkadaşlar.
Maviden pembe.
Şöyle daha yakından göstereyim.
Evet evet değişik.
Ne kadardı annem fiyatı?
Ama şu çivit var ya, çamaşır çividi, ondan koyuyorlar dibine.
Ben bunu biliyorum.
O şu beyaza çivit koyunca öyle oluyor.
Benim pembem vardı.
He.
Yayladan kırmızı toprak getirdim.
He.
Şerbet yaptım, döktüm, böyle mavi açtı.
Evet.
O sene mavi açıyor.
Aynen.
Bu toprak açısını, toprağın o içindeki şeylerden, minerallerden ve asidinden dolayı değişebiliyor.
Mineralle alakalı. Aha yağmur var.
He.
Gülay Hanım şundan da var bende bak.
He.
Şu var ya, sukulent türü.
Evet.
Açmıyor ama.
Böyle yaprak şey güzel.
Böyle gövdesini aranjmanlarda kullanıyorlar.
Evet evet. Hı hı. Evet arkadaşlar, şöyle ortancanın fiyatını göstereyim size. Çok güzel. Rengarenk dediğim gibi ama şöyle biz daha burada videomuzu sonlandıralım. Devamını da tekrar başka videomda arkadaşlar yine buluşalım. Yine görüşelim inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Böyle Münevver Hanım'la geziyoruz seralar arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda tekrardan görüşelim arkadaşlar. Şurada yılbaşı çiçeği varmış. seksen T L'ymiş. Ee, şurada hemen kaktüsler var. Begonya var.
Evet, begonyası. Beyaz begonya mı acaba o?
Şunlar bak be.
Yok, renkli.
Pembe mi? Bak.
Yavru ağzı. Ya, ya kırmızı ya yavru ağzı bu. Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Bak bak yağmura.
Yağmur yağıyor. Sesten dolayı kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Bir başka bölümünde tekrardan buluşalım.